Ama usul gereği siz bir açılış yapın, ondan sonra devam.
Geçen sene Recep arkadaşımızla çok yarışma yaptık. Bu senenin ağası ben oldum. Hepinizden Allah razı olsun. on dokuz milyon.
Vallahi bak ben hiçbir şey söylemedim. on dokuz bin T L'de Sayın Ali Çoban Bey'de. Şimdi geldik işte küçük ağaya. Evet. Küçük ağamızın ismi Sadık Çoban. Sen tüyo ver ağam. Kulağına söyle. Nasıl olsa parayı sen vereceksin. Eyvah. Yemin ediyorum biz akşam ederiz burada. on dokuz bin yüz T L'de küçük ağamız Sadık Çoban'da alkışlıyoruz. Evet. Geldik. Sayın ağam, sizi es geçmeyelim. Tamam. Tamam o zaman. Tamam. Siz misafirsiniz. Ama ben sizi göndermem öyle. Bağış almadan göndermem. Yani bir teberrü almadan göndermem. Evet. Kanlıcı Köyü'nden Ankara'da iş adamımız Sayın Ahmet Altuntaş.
On dokuz bin iki yüz.
Ben dedim başkanım, yemin ediyorum dedim. on dokuz bin iki yüz T L'de Ahmet Altuntaş Bey'de. Ya şöyle kuvvetli alkış olsun da bin bin artsın abi. Evet, geldik İsmail Çetin. Evet değerli abim, değerli büyüğüm.
Yirmi bin lira.
Senin canını yiyeyim ben. yirmi bin T L'de İsmail Çetin'de alkışlıyoruz. Birlik Emlak ve İnşaatlar sahibi Sayın Abdullah Altuntaş Beyefendi'ye soruyoruz.
Yirmi bin yüz.
yirmi bin yüz T L'de Sayın Abdullah Altuntaş Bey'de. Satıyorum, satıyorum, sat! Anam Ali abi bir bakıyor ki ne satıyorsun diyor, patates mi satıyorsun diyor, öyle kolay mı diyor. Tamam abi satmadık, geldik. Evet, Sayın Ali Çoban.
Yarışmacı adaylarımıza başarılar dilerim. Bu sene benden bu kadar. İnşaatları satamadığımız için inşallah seneye daha farklı katılırız. Teşekkür ediyorum. Derneğimize de beş yüz milyon bağış bulunuyorum.
Abi sen ben anlamadım şimdi. İnşaatları satamadık dedi. Evet, müteahhitlik yapıyorsunuz, anladım ben. İnşaatları satamadık dediniz ama öyle mi? Kadıköy'de inşaat işi durgun mu? Ha, İstanbul'da. Ha, gözünü seveyim senin. Ha, İstanbul'da tamam, o zaman bir şey diyemiyorum. Teberrünüz beş yüz bin lira, beş yüz lira doğru mu? beş yüz lira. Tamam, teşekkür ediyoruz. Evet, küçük ağamıza soruyoruz. yüz bin lira dersen olmaz. yüz bin lira çok büyük bir para. Yani o da diyor ki ben de çekiliyorum diyor. Ben de diyor babamın diyor mahdumuyum diyor. Ben de diyor babamdan hariç diyor kendi diyor biriktirdiğim bayram harçlıklarımdan yüz T L teberruda bulunuyorum diyor. Alkışlıyoruz küçük ağamızı da. Evet. Geldik Kanlıca köyünden Ankara'da iş adamımız Sayın Ahmet Altuntaş Beyefendi'ye. Abi nereye gidiyorsunuz? Dur ya. Durun abi, öyle yok. Aşmaz abi yaşıyor. Hele otur bakayım. Sen bir otur bakayım. Dur ben senin gönlünü ederim. Sen bir otur abi. Korkma gitme. Bir şey yapmaz ben biz. Şimdi çekildiniz mi siz de? Peki o zaman teberrüyü kendi sesinizle zikredin o zaman.
Derneğimize iki yüz elli lira bağışla e, arkadaşlara başarılar diliyorum.
iki yüz elli T L'de Sayın Ahmet Altuntaş çekildiklerini ifade ettiler. Evet. Geldik İsmail Çetin abimizin yanına. Evet İsmail abi.
yirmi bin beş yüz.
yirmi bin beş yüz T L'de Sayın İsmail Çetin'de alkışlıyoruz. Birlik Emlak ve İnşaatlar sahibi Sayın Abdullah Altunbaş Beyefendi'ye soruyoruz.
Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da başarılar diliyorum. Ve derneğimize iki yüz elli bin lira bahşiş vererekten teşekkür ediyorum. Saygılar.
Ben az evvel başıma geleceği biliyorum. Ben biliyorum başıma geleceği. Ben elçiyim. Elçiye zeval olmaz. Sayın Abdullah Altuntaş Beyefendi de iki yüz elli T L bağış yaparak çekildiğini ifade ettiler. Bu durumda İsmail abi gülüyor. Korkma abi korkma. Korkma, kardeşin var yanında, sen korkma. Bak işte bu kadar. Diyor ki ben diyor korkmuyorum diyor. Arkamda diyor Kabaoğuzlar var diyor Allah'ın izniyle diyor. Biz diyor biriz diyor, bir. Evet o zaman İsmail abi yirmi bin beş yüz lira dedim. Ben az evvel tiyoyu aldım. Yanılmıyorsam geçen yıl yirmi dört bin civarında ağalık gitmiş. Tamam ben sana yirmi dört bin de demeyeceğim de. Şimdi hamam özürü Cazgır Tokur Mehmet'in de bir şeyle küçük bir opsiyon olsun. Şunu düzleyelim. Uyar mı? O zaman yirmi bir bin. Doğru mudur? yirmi bin beş yüzdü. yirmi bir bin. Evet. beş yüz T L'de senin için diyor Tokur Mehmet diyor. yirmi bir bin T L'de İsmail Çetin Bey'de. İhale ediyorum. Bir. İhale ediyorum. İki. İhale ediyorum. Üç. İhale olunmuştur. Alkışlıyoruz Sayın İsmail Çetin Bey'de. yirmi iki Kabaoğuz Yayla Şenlikleri Ağası Sayın İsmail Çetin. Evet. Evet değerli misafirlerimiz. yirmi iki Kabaoğuz Yayla Şenlikleri Ağalık İhalesi yirmi bir bin T L'de Sayın İsmail Çetin Bey'de ihale olunmuştur. Evet. Hocam boy hazırlayalım boy. İsmail Hocam. Hemen boy hazırlayalım. Hazır mı? Davullar. Davullar. Davullar.
Şöyle genişler arkadaşım, genişler.
Gökdere Köyü.
Yanaş şöyle yanaş. Geri gel abi. Tamam efendim.